Bel fıtığı ameliyatı olan hastalarda ağrının bir dönem geçmemesi normaldir. Bazen arada ağrı da olabilir. Ama ağrı hiç geçmiyorsa, aksine şiddetleniyorsa ve inatçı bir hale geliyorsa üç nedenden dolayı olabilir. Birincisi sinir köklerinde ödem olabilir. İkincisi yapışıklık olmuş olabilir. Üçüncüsü fıtık tekrarlamış olabilir. Tabii tekrarlayan bir fıtıkta ikinci ameliyatlar her zaman riskli ve her zaman zordur. Tabii ikinci ameliyatta da sonuç alınamadığı zaman üçüncü ameliyatlarda vida takmak gerekebiliyor. Tabii böyle bir durumda biz ameliyat mı olacağız? Tabii ameliyat olmadan önce buraya yapılacak enjeksiyon yöntemleri ve bunun yanında da robotik lazerle desteklenerek hastanın bu ağrılarından kurtulması mümkündür. Tabii yaptığımız enjeksiyon yöntemleri bel bölgesinde özellikle kanala yaptığımızda direkt sinir kökü belli ise o bölgeye nokta atışı transforaminal enjeksiyon yapılabilir. Bunun yanında belin arka tarafından e, translaminar dediğimiz doğrudan e, kanal enjeksiyon yapılabilir. Ve üçüncüsü de e, kaudal kuyruk sokumunun üst alt kısmından kaudal dediğimiz bir bölgeden bu bölgeye enjeksiyon yapılabilir. Tabii buradaki enjeksiyon e, buradaki fıtıkların durumuna göre, ödem durumuna göre tercih edilebilir. Genelde bu tür işlemlerden sonra kaudal enjeksiyon yöntemini daha çok tercih etmekteyim.